Ustam ne düşünüyorsun ya öyle derin derin?
Ha, video çekecek. Gel bak. Şimdi düşünmeden hiçbir icat olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü işlerimiz 2019 model Toyota Corolla ve 2015 model Ford Focus. İlk aracımızın arkadan bir hasarı var. Arka tamponu, arka bagajı ve iç panelini göstereceğim size. Arkadan vurmayla panel 2 santim içeriye girmiş. Buna mütevellit arka bagajımızı da bozmuş. Buraları eğmiş. İkinci aracımız Ford Focus arka çamurluğundan bir hasar almış. Arka çamurluğumuzun köşe kısmını, yani kordon kısmını da ezmiş. Burayı da güzelce düzelteceğiz. Ön çamurluğumuz ve kapı. Arabanın lastik izini gördünüz mü? Bu lastik izini çıkartacağız. Biraz zor olur ama çıkartacağız. Buralarda boyasız bir şekilde düzeltip müşterimize aracını teslim edeceğiz. Aynı zamanda bu aracımız sigortadan yapılıyor. Sigorta ve kaskodan da boyasız göçük işlemlerinizi kolaylıkla yaptırabilirsiniz. Anlaşmalı tutanağınız ya da trafik tutanağınızla biz dosyanızı açıp cebinizden 5 kuruş para çıkmadan da bu hasarları çok kolaylıkla onarabiliyoruz.